Evet usta. Başladı.
Baktı son saniyede. Kaybetmişti son.
Tamam abi.
Baktı son saniyede. Kaybetmişti son.
Canlı yapalım.
İki tane şu. Mehmet Ali gel. Al abi. Gel yardımcı ol abi.
Abi fazla doğru. Az daha çek bize. Çek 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 çek.
Benim daha önce e, sürekli yaptığım çeşit tatlılar vardı. Hasır gibi, hamburger gibi. Bir şeylerden esinlenerek yaptığım dünya kadar tatlı var. Mesela şu an ilerleyen zamanlarda yine bir tatlı çeşidimiz çıkacak. Antep'in vazgeçilmezi olan artık yeni bir tatlı çeşidimiz var. Midye baklava. Biz künefeci olarak e, tezgahımızı satan bir katmer yapıyoruz. Neden herkesin yaptığı sıradan klasik katmeri yapalım diyerekten yola çıktık. Midye katmer denemelerini geçirdik. Argelerini yaptık. Tatlarını, e, gramajlarını, reçetesini, her şeyini ayarladık. Şu an insanlara sunuyoruz ve mükemmel bir şekilde beğeniyorlar. Buraya insanlar künefe yemeye geliyorlar ama künefenin yanında ya bir muska katmer veya da bir midye katmer illa ki tadıyorlar.
Biz bunu yaptık, ortaya çıkardık ama süre olarak bizim istediğimiz çıtırlığı, kıvamı, yani e, burayı hem e, diğer çeşitleri yaparken onu da aradan çıkartıyorduk. Bizim üç üç ayımızı falan almıştı. Nasıl yapıyoruz? Bunu yine biz katmer hamuru gibi ince bir yufka hamuru açıyoruz.
Evet.
Özenle yoğurduğumuz bir hamur. O açtığımız e, katmer hamurunu bu sefer normalde biz kare şekilde katlamıyoruz da üste gelecek şekilde, hani evdeki perdeler gibi böyle dip dibe gelecek şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı.
İçerisinde bir miktar kaymak ve bizim yöremize ait yine e, fıstığımız, bir miktar toz şeker, midye gibi onu katlıyoruz. O kıvırışık olan şeyler daha sonra ocağa girdiğinde zaten böyle balon gibi şişip mükemmel bir şey çıkartıyor ortaya.
Peki patent başvurusu yapıldı mı bunun?
Evet, patent başvurusu yapıldı. Diğer ürünlerim gibi ona da yine ağırlık veriyoruz. Bu tat tatmak isteyenleri kesinlikle müessesemize bekleriz. yüzde yüz buradan mutlu ayrılacaklar.
Kaybetmişti son.
Gayet lezzetli. Normalde sabahları yiyorduk katmerleri. Coşkun Bey'in sayesinde Künefehan'a gelip günler saati katmer yemeye başladık. Özellikle de şekli değişik ve yaratıcı olmuş. Aslında midye baklava vardı ama bu da katmerde denemesi güzel olmuş. Çıtır çıtır ağzımız tatlanıyor.
Bilirsiniz. Funda, ben İstanbul'dan geldim. Sırf midye katmer yemek için.
E, lezzeti nasıl şekli lezzeti?
Mükemmel tabii ki. Harika. Yani şu an ikinci tabağı söyledim. Bayıldım.
E, peki bu lezzeti tatmayan insanlara tavsiye eder misiniz?
Tabii ki tavsiye ederim. Mutlaka gelsinler. Hatta şöyle arkadaşlara göstermek istiyorum ama o kadar iyi ki dağılıyor. Bir saniye. Hmm, hmm, hmm.